Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben DOPPİNG X ve sizlerle bugün karşınızdayım. Şimdi arkadaşlar Borolo deyince aklınıza Minecraft gizemlerinin kralı gelir. Değil mi Tacım?
Evet.
Şimdi inanan bak burada da hatta bir tane kafası var. Borolo'nun var. Bir sürü premium olan Minecraft ve kanallarının var. Şöyle hemen de gösterelim hatta Tacım, değil mi? Bak Doğu Kanada. Bu admin. Bu kimse artık. Burada da X Rosie, o benim kanalımın kendisi. Bu paylançoda bir tane abimiz işte. Şimdi bu evlerinde de Nisray adlı kanalın şeyi var. Bak hatta burada ne görüyorsunuz? X Rosie, Okun kafası, Doğu Kanadalı'nın kafası, Ahmet'in kafası. Görüyorsunuz arkadaşlar. Buralara inanmayın. Neden inanmayayım diyorum. Adam olanlar, mal olmayanlar beni dinlesin. Arkadaşlar eğer malsınız çıkın. Direkt bu videodan çıkın. Değil mi Ta? Şimdi çocuk geliyor diyor ki hadi konuşalım.
Evet.
Tacım sen de yanıma gel, yukarı bak. Yukarı bak kanka bir.
Ha?
Bir yukarı bak kanka.
Baktım.
Kamerayı oradan çektiğim için bir yukarı bak.
Baktım.
Bak benim yanıma gel bir kanka. Ha. Arkadaşlar evet hadi konuşmaya başlayalım. Arkadaşlar şimdi bir tane mal geliyor. 345 bin lira yatırıyor buralara, değil mi? Değil mi ya?
Evet.
Şimdi biz bunlara ne diyebiliriz? Hiçbir şey. Borolo diyor ki kesinlikle akşam olup gündüz olmaz ama bir yeri kesmeyi unutuyor. Ama orada direkt gündüz oluyor. Yalan söylüyor arkadaşlar. Mesela Borolo'nun taklidini yapayım. Evet arkadaşlar daha iyi gizemler için 300 kalika gelip. Nasıl durduruyorsun onları? Yalan arkadaşlar. Tamam, Dev Alex var. Evet inanırız. Evet. Ama Dev Steve yok ki arkadaşlar. Dev Steve yalan atıyor. Şimdi gittik biz Dev Alex'i denemedik mi denedik mi? Tahacım. Denedik değil mi?
Evet.
Sonra gittik ETC için de denedik değil mi?
Evet.
Kensil'i de denedik değil mi?
Evet.
Hiçbiri oldu mu peki?
Hiçbiri olmadı.
Arkadaşlar inanmayın. Bak biz Herobrine nasıl çağrılır? Elmas blokla ve lavla çağrılır. Arkadaşlar inanmayın bak. İnanmayın. Söylüyorum ben size, inanmayın. Uyarıyoruz. Arkadaşlar bu kafaları nereden aldınız derseniz, eğer 18 abone olursam Taha yani Ahmet Aydın Minecraft kanalı da eğer 80 abone olursa size bu kafaların kodlarını vereceğim. Arkadaşlar inanmayın. Daha çok şey için bizde kalın. Hoşça kalın. Sizi seviyorum. Öptüm. Bay bay. Aykut Sönmez. O kim ya? Aa, Mavi Slime arkadaşlar. Adam bu mavi slime'la şey adam değil mi?
Evet.
Do Kanadalı arkadaşlar. Do Kanadalı'la Mavi Slime izleyebilirsiniz. Ona bir şey demem ama çok güzel kanalı. Borolo inanmayın. Hoşçakalın, bay bay.
Tüm